Evet, herkese merhabalar. Şimdi bu eğitimde <clears throat> aslında bir canlı yayın eğitimi yaptık ve bu canlı yayın eğitiminin özetini yapacağız. Çok kısa bir özet olacak. Bu özetin amacı da bugün akşam yapacağımız canlı yayının katılımına hazırlık olarak hem daha önceden katılan arkadaşlar hem de katılamayan arkadaşlar bu eğitimi izleyerek bir ön hazırlık. Şimdi TradingView'e girdiğimiz zaman burada bir ilk etapta böyle bir sayfa karşılıyor. Burada ilk önce buradan bir parite seçerek BTC, USDT gibi bir parite seçerek ilk önce bu Bitcoin'in grafiklerine ulaşabilirsiniz. Seçtiğimizde karşımıza bizim böyle bir grafik geliyor. İnternet Bitcoin grafiğine tıkladığımızda ilk önce temizleyelim. Şimdi bizim karşımıza böyle bir grafik geldiğinde bu grafiği anlamlandırmaya çalışıyoruz. Yani hani herkes nasıl bu grafik üzerinde çalışma yapıyorsa anlamlandırmaya çalışıyor. Burada ilk etapta bir zaman seçimi, 4 saat ve bir gün, bir hafta gibi seçenekler var. Biz burada ilk etapta ilk eğitimlerde günlük ve 4 saatlik analizleri yapacağız. Daha aşağıdaki zaman dilimlerine ilerleyen aşamalar. Daha genel bakış perspektifinde günlük ve 4 saatlik analizler yapmaya başlayacağız. Sonrasında burada mum grafik tipi var. Mum grafikler, Heikin Ashi ve çubuk grafikler gibi grafik tipi var. Ama ilk etapta biz burada yine mum grafikleri kullanacağız. Diğer fonksiyonlar var. Alarm oluşturma gibi. Burada bir takım çizim araçları var. Burada bir takım Fibonacci destek seviyeleri. Burada bir takım işaretçiler, işte textler. Bunları zaman içerisinde kurcalaya kurcalaya öğrenirsiniz. Şimdi bir grafik karşınıza geldiği zaman ilk etapta anlamlandırmak için bu teknik eğitimler 8-10 bölüm olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor. Bu ilki. İlk eğitimde bizim amacımız destek direnç noktalarının belirlenmesi ve TradingView'in genel kullanımı. Şimdi destek direnç noktalarını biz 3 şekilde belirliyoruz. İlk önce en manuel yöntemi göstereceğim. Sonrasında da otomatik yöntemlere doğru ilerleyeceğiz. Manuel yöntemde burada bu işte grafik 2021'den bugüne kadar olan Bitcoin.
Burada fiyat hareketlerine bakarak şurada fiyatların tepelerine ve diplerine bakarak kendi koyacağınız yatay çizgilerle şuradan yatay çizgilerle bunu belirleyebilirsiniz. Örneğin burada şurada fiyat tepe yapmış. Şöyle bir çizgi koyduğum zaman işte buralarda bir takım hareketler var, burada var, burada var. İşte burada destek oluşturmuş, burada direnç oluşturmuş. Veya işte daha alt seviyelere inelim. Bir kere zaten hani dip noktaları bizim en temel. Bunu seçerken de şuna dikkat edin. İşte mesela şöyle bir seviyemiz var. Bu seviye örneğin burada fiyat hareketleri olmuş. Burada fiyat hareketleri olmuş. Burada fiyat hareketleri olmuş. Gördüğünüz gibi bunları kendiniz gözle biraz da deneye deneye bu şekilde manuel destekleri, dirençleri koyabilirsiniz. Manueli göstermemizin sebebi bu manuel koyduğumuz işte çizgilerle ara direnç ve destekleri de belirlemeye ihtiyaç duyuyoruz. Bunu birazdan göreceğiz. Bu bizim yatay çizgilerle şuradan geliyorsunuz. Yatay çizgiyi seçtiğinizde ışın halinde gönderiyor. İlk etapta bu çizgiler sizde bu şekilde gözükmeyebilir. Çift tıkladığınızda içine girdiğinizde burada mavi rengini, kalınlığını ve burada da kesik çizgiyi seçebiliyorsunuz. Şimdi bu yatay destek ve direnci fiyata bakarak, fiyatların diplerine, tepelerine bakarak belirleme yöntemi. Bu ve bundan sonraki bütün eğitimler için böyle bir fiyat barına yaklaştığımızda bizim için her zaman fiyatın tepe ve dip noktaları şu çizgilerin uçlarını referans almanız gerektiğini söylemiştik. Burada Bitcoin gibi daha stabil paritelerde bu daha kolay ama çok daha hareketli paritelerde çok uzun iğneler olabiliyor. O zaman farklı davranışlar sergilenebilir. Bu hani pariteden pariteye değişiyor. Bu bizim için en manuel yöntemmiş. Tekrardan kaldıralım. Şimdi ikinci yöntem Fibonacci destekleri. Fibonacci bir matematik ve Fibonacci sayılarıyla bir destek direnç oluşturma yöntemi var. Bunun matematiksel formülleri vesaire zaten Google'a yazdığınızda Fibonacci serisi 1.618 rakamı, 1.618 rakamının kuvvetleri, karekökleri şeklinde bir destek direnç seviyeleri var ama burada ben olabildiği kadar hızlı ve özet bir video yapmaya çalışıyorum. O yüzden hani Fibonacci nedir, doğadaki yansıma nedir, işte kolumuzun gövdemize oranı 1.618, altın orandır vesaire, bu konulara girmiyorum. İsteyenler bunu yazabilirler. Mutlaka yazmalılar bu arada. Mutlaka bilmeliler. Ben onu biliyorum. Ona göre hareket ediyorum. Şimdi Fibonacci çizerken bizim 3 tane temel kuralımız var. Birinci kural, şu an karışık çiziyorum. Birinci kural, kesinlikle ve kesinlikle Fibonacci soldan sağa çizilir.
Bu birinci kural. İkinci kural, Fibonacci trendi tamamlamış noktalar arasında çizilir. Yani trend derken mesela bu bir trend. Bu tamamlanmış bir trend. Bu tamamlanmış bir trend. Bu tamamlanmış bir trend. Ancak bu tamamlanmış bir trend değil. Bu trend hala devam ediyor. O yüzden ikinci kuralımızda da tamamlanmış trendler arasında çizim yapılır. Üçüncü kural da dip ve tepe noktaları arasında. Şimdi ben buna bağlı kalarak şurada mıknatıs var. Bu mıknatıs benim tepe ve dipleri yakalamama yardımcı oluyor. Önce mıknatısı açıyorum. Sonra buradan Fibonacci düzeltmesini alıyorum. Benim için trend örneğin Temmuz'un dibinden başlayıp dibinden ve de Kasım'ın tepesine kadar götürüyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra bu sizde böyle gözükmeyebilir. İçine böyle çizgiye çift tıkladığınızda satırları sağa doğru genişlet diyerek satırları genişletmeniz lazım. Burada bir takım renk ayarları var. Bunlarla da oynayabilirsiniz. Bazen ben oynuyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra en önemlisi gözle bir kontrol ediyoruz. Fibonacci, çizdiğimiz Fibonacci destek direnç olarak çalışıyormuş. Kaldırın. Bakın burada çalışıyor. Şu an zaten Fibonacci direncindeyiz. Bakın burada çalışmış. Bakın burada delmiş geçmiş. Burada tam şey olmamış. Delmiş. Şimdi burada çalışmış. Burada destek olmuş. Buralarda destek olmuş. Buralarda destek, direnç olmuş. Burada destek olmuş. Buralarda destek olmuş. Gördüğünüz gibi Fibonacci, çizdiğimiz Fibonacci demek ki doğru noktalar arasında ve bize destek ve dirençleri gösteriyor. Demek ki bu bir doğru bir çizim. Bunu daha yakın periyotta da yapabilirsiniz. Yani üst üste iki tane de yapabilirsiniz. Gelirsiniz bunu buradan. Bunu bir trend olarak alırsınız. Buradan buraya. Pardon buraya. Buraya aldığınız zaman işte ara dirençleri de görebilirsiniz. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bakarsınız. Şurada rakamlar var. Bu rakamlar çok önemli. İşte birden sıfırdan 100'e kadar bir takım seviyeler var. Bunlar az önce bahsettiğim 1.618'in karekökü kuvvetleri şeklinde hesaplanan işte matematiksel değerler. Çok merak edenler girip bakabilir. Ama bizim için önemli olan buradaki rakamların ne anlama geldiği. Burada %50 Fibonacci seviyesi değildir normalde. %50 pratikten gelen bir bilgi ama yarılanma ve %50 genelde çalışan bir parametredir ve çok önemli bir parametre. Burada geri çekilmeleri genelde ilk etapta bu seviyede, yani sıfırdan 100'e gitti. Geri çekildiğinde burayı görüyoruz. Ancak en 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 kritik seviye, pardon, En kritik seviyemiz ikinci seviye, ikinci basamak işte 0.382 veya 0.618 seviyesi ve de %50 seviyesi bizim için çok güçlü destek noktalarıdır. O yüzden biz en son harekette buradan kırdı ve aşağıya doğru döndüğünde dibin işte 54'lerin dip olacağını, 54'ün aşağısının çok riskli olduğunu söylüyor. Burada da gördüğünüz gibi evet aşağıya bir takım sarkmalar var ama şu anda Fibonacci seviyesinde, yani 0'dan 100'e getirdiğimizde Fibonacci şu anda 60.000 seviyesinde, 59.673'te. Gördüğünüz gibi fiyat burada bir geri çekilme yapıp buradan tekrardan yoluna devam etme eğiliminde. Bu Fibonacci'nin destek ve dirençlerini en kolay şekilde hesaplama. Bu destek ve dirençte birinci manuel yöntemdi, ikincisi Fibonacci'yi kullandık. Şimdi üçüncü yöntemi gösteriyorum. Bu üçüncü yöntemde bir şey kullanarak, bir indikatör kullanarak FX'e pivot noktaları standartı dediğimizde şu çıkan üstteki alttaki buna tıkladığımızda, yalnız bu 4 saatlikte kullanmanızı tavsiye ediyorum. Günlük yapmanız için periyodu aylığa çekmeniz gerekiyor. Şimdilik buna gerek yok. Ben size en pratik yöntemini göstereceğim. Burada bunun ayarlarına girdiğinizde işte şu an çok karışık. İşte 15 tane şey var. Ayarlar sekmesine giriyorsunuz. Ayarlara girdiğinizde burada girdilerde bunu 1 yapıyorsunuz. Bu bize son pivot, support yani destek, resistance yani direnç noktalarını gösteriyor. Buraya gelirsiniz. Yine yatay çizgilerde pivot noktasını, rezistanslarını bu şekilde çizip, bu şekilde çizip aşağıya doğru da daha çizebilirsiniz. Bu şekilde çizip bunu da kaldırdığınızda size manuel, az önce manuel yöntemlerle çizgileri belirlediğimiz noktaları otomatik olarak gösteriyor ve bunların üzerine de hedefleri koyuyorsunuz. Şimdi burada gördüğünüz noktalar işte bize sürekli tweette sordunuz. Hocam buradan girilir mi? Girersek bunların hedefleri nerelerdir? Nerelerden satmak lazım diye sorduğunuz noktalar buralar. Şu an buradan girilirse hedef neresidir? 62 200 hedef, 3. hedef 65 691, işte bir üstte de 69.000 var diye biz size söylüyoruz. Veya bunun desteği 55.000 olduğunu biz size söylüyoruz. Yani bunları söylerken de buralara bakıp söylüyoruz zaten. Bunu kendiniz de çok kolay şekilde yapabilirsiniz. Bu da üçüncü direnç ve destek belirleme yöntemleri. Ben hangisini kullanıyorum diye sorarsanız ben bunları hibrit olarak kullanıyorum. Yani bu şekilde belirledikten sonra benim için Fibonacci seviyeleri olmazsa olmazdır. Gidiyorum mutlaka Fibonacci. Fibonacci'siz destek direnç olmaz.
Buradan buraya çiziyorum. Gördüğünüz gibi zaten Fibonacci ile supportlar oturduğu noktalar var. Gelirsiniz bunu silersiniz. Fibonacci daha majör bir destek noktası. Bu kesişmeyen noktalar da benim için artık kutu bant şeklinde. Buraya gelirim. Bu ikisi eğer kesişmiyorsa fiyat hareketiyle Fibonacci'nin belli bir mantığı var. Burayı kutu bant olarak, buraya kutu çizerim. Burası benim için bant olarak çalışır. Burası benim için bant olarak, bant olarak çalışır. Şimdi Fibonacci'yi çizerken de eğitimde özellikle belirttim. Bu şeylerde olmayan bir bilgi. İşte internette hani bunu göremedim. Varsa da vardır. Hani Amerika'yı keşfettim anlamında söylemiyorum. Şimdi önemli olan şuradaki, ben bunun dibi neresidir? Yani ben bunu çizerken buradan mı alacağım? Buradan mı? Buradan mı? Buradan mı? Yani şöyle de alabilirsiniz. Değişmeyebilir ama benim tecrübeyle kullandığım bilgi şu. Trendin başladığı, yani kırmızı yeşil kırmızı yeşil barlar yandı. Yeşil bar yandıktan sonra trend devam ediyorsa işte bu ilk yeşil, son kırmızı bardan ilk yeşil bara geçiş, yeşilin dibinden alıyorum ve en tepeye kadar bunu sürüklüyorum. Yani benim için önemli olan seviye, şuraya bakıyorum. Kırmızılardan sonra ilk yeşil ve yeşiller devam ediyorsa, bu şekilde devam ediyorsa burayı ben referans noktası olarak alıyorum. Bu eğitimde, bir önceki canlı eğitimde biz bunları anlattık. Pratiklerini yaptık. Arkadaşlarımız yaptı. Sonrasında bir de burada bunları çizdikten sonra işte burada şu anda günlük ve 4 saatlik çalışıyor genelde. Bir de trend çizgilerini çiziyoruz. Trend çizgileri teknik analizde hani destek direnç kadar kritik bir analiz yöntemidir. Trend çizgisini buradan alıyoruz. Trend çizgisi seçerken 4 saatlik, şu anda 4 saatlik veya 1 saatlik ama 4 saatlik yeterlidir. Önemli olan trend çizgisi çizerken yükseliş trendinde diplerden çizilir. Düşüş trendinde de tepelerden çizilir. Diplerden çizdiğimiz çizgiler destek olarak çalışır. Bu trend çizgisi artık destek. Buradaki trendde olduğu gibi yine tepelerden çizmeye dikkat edin. Burada çizeceğimiz çizgiler de direnç olarak. Şimdi bir önceki, yani en yakın tarihteki fiyat hareketini inceleyelim. En yakın tarihteki fiyat hareketine bakarsanız burada tepeden tepeye bir trend çizgisi çizdim ve burada bir kırılma geldi. İşte burası giriş anıdır. Yani biz ilk yeşil barda, ikinci yeşil barda girmiyoruz. Biz trend çizgisi kırıldıktan sonra giriyoruz. Örneğin işte başka paritelerde bu durumu inceleyelim. Mesela XRP'de inceleyelim.
Şimdi XRP'ye bakalım. Bir grafik geldi. Ben buna ne zaman girerim? Buradan bir trend çizgi. Yalnız şurası, şuradaki çok uzun bir bar. Yanıltabilir. O yüzden birazcık daha böyle manuel ayarlamalarla tabii burada da önemsenmesi gerekiyor. Böyle bir trend çizgi. Böyle çizelim. Şu anda mesela XRP için giriş noktası trendin şuralardan kırılması için kırıldıktan sonra bir retest ve bir retest attıktan sonra yukarıya çıkacak. Bu noktalarda giriş yapıyoruz. TRX'e bakalım. Yine tabii de desteğini direncini ilk önce hani Fibonacci'ydi. Buradan bir Fibonacci direncini çizersiniz. Gelirsiniz. Trend şu anda mesela yapan önemli oluşan trendlere bakmak lazım. Neden gelen trendlere bakmak lazım. Belki de trendler, belki de bir trend atlayacak. Şimdi mesela TRX'te canlı canlı hani geçmiş bir vermiyorum. TRX'te saatlik grafikte bir trendi çizdim. Bu trendi takip edebilirim. Bunu yorum farkları olabilir. Genelde fiyat eğilimleri bu şekilde formasyonlarda hop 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 yapıp ve burada %70 seviyesinde, yani 3'te 2'de kırılma eğiliminde. İşte kırılma. Yani trendleri çizdikten sonra, destek dirençleri çizdikten sonra grafikle ilgili temel yorumları yapıyorum. Çok fazla detaylandırmıyorum. Özellikle trend çizgisi çok fazla detaylandırmıyorum. Formasyon eğitimimizde zaten bu trend çizgilerine değineceğiz. Burada hani gözümüze çarpan formasyon en basit formasyon. İşte trend çizgisi geçmişti. Bir trend çizgisi. Trend çizgisi biz ne zaman bu buralarda artık veya burada bir trend çizgisi.
Gördüğünüz gibi. Burada bir trend çizgisi var. Trend çizgisi da kırıldığı zaman pariteden çıkılır gibi. Bunları çok detayına girmiyorum. Çünkü amacım YouTube eğitimi vermek değil, amacım farkındalık yaratmak. Amacım Telegram grubumuzda duyurduğumuz eğitimlerde uygulamalı eğitimler vermek. Çok basit gösterimler yapmak. Söylediğim gibi buradaki videomuzun amacı bir önceki ders.